Arkadaşlar merhaba. Bu videomda dolaşım sisteminin içerisinde yer alan lenf sistemi kısmını göreceğiz. Öncelikle lenf sisteminin dolaşım sisteminden farklı olduğunu ancak bir yerden sonra bağlantılı olduklarını bilmenizi istiyorum. Şimdi lenf sistemine baktığınız zaman mesela bir işte e, normal kılcal damarlarımıza baktığınız zaman arkadaşlar biri atar damara biri toplar damara bağlanıyor. Mesela işte bu benim toplar damarım, bu benim atar damarım olsun. Bakın arada e, temizken kirlenen bir kılcal damar görüyorsunuz mesela. Ancak onun arasında bakın yeşil olarak görmüş olduğunuz bir lenf kılcalıdır. Lenf kılcalına baktığınız zaman e, bakın burada sadece tek ucu bağlantılı. Yani lenf kılcalının bir ucu sonludur arkadaşlar. Bir lenf kılcalı atar damarı yoktur. Sadece toplar damarı vardır. Yani kalpten çıkmaz ama kalbe girer. O yüzden tek yönlü bir hareketi vardır. Bütün vücudumuzda yine uçları sonlu olarak lenf kılcallarımız durur ve de toplar damarlar sayesinde tekrardan e, kalbimize, aslında daha doğrusu normal kan e, damarlarımıza bağlantı kuracaktır. Şimdi baktığımız zaman mesela burada bir bakalım. Lenf düğümlerimiz var arkadaşlar. Mesela lenf düğümlerimizden bir tanesi bu kasık bölgemizde bulunan lenf düğümleridir gibi. Veya arkadaşlar bizim yine e, burada işte bakıyorum bu bölgelerde koltuk altlarımızda yine lenf düğümleri mevcuttur. O yüzden mesela göğüs kanseri olacak işte e, var mı yok mu diye bakmak isterseniz genelde koltuk altınızda şişlik var mı diye baktırtırlar. Bunun nedeni arkadaşlar buradaki savunma sisteminin çalışıp yani çalışıyordur eğer böyle bir sıkıntı varsa. Mesela burada lenf göğüs kanalımız bulunmakta. İşte e, büyük lenf kanalımız var arkadaşlar ve bunlar işte sonuç olarak sağ ve sol köprücük altı toplar damarlarla normal bizim kan damarlarımızın içerisine giriş yapacaktır. Peki o zaman madem böyle şeyler söylüyoruz ama ya madem böyle şeyler söylüyoruz bizim e, amacımız ne? Yani neden lenf dolaşımı dolaşımdan ayrıdır ve de ne işimize yarıyor dediğimizde lenfin görevlerine göz atmamız gerekiyor. Arkadaşlar dokuların arasına sızan kan plazmasını kana geri verir. En önemli özelliklerinden bir tanesi. Sonuçta kan herhangi bir kayba uğramak istemez. Doku mesela kandan çıkıp da doku hücresine gitmek üzere olan bir plazmanın doku sıvısı içerisinde kalmış olduğunu düşünecek olursak tekrardan direkt olarak kana dönemediği için arkadaşlar bu nedenle bir e, lenf kılcal, kılcalının o sonlu dediğimiz uçlar sayesinde buradaki plazmayı tekrardan kendi içerisine alıp kan dolaşımına tekrardan katma görevi vardır. Yağların emilimi ve kan dolaşımına katılmasını sağlar. Arkadaşlar bunu da sindirim sistemi konusunda görmüştük. Şilomikronlarımız, adek vitaminlerimiz. Burada L P G adını verdiğimiz bir sıramız vardı. Lenf kılcallarından geçip peke sarnıcından, göğüs kanalından derken sol köprücük altı toplar damarına giriş yapıyordu.
Akyuvarlar lenf dokularında üretiliyor. Lenfler akyuvarların ve antikorların bol bulunduğu sıvılardır. Bu nedenle lenfler vücut savunmasında görev alır. Demek ki arkadaşlar içerisinde akyuvar ve antikor bulundurduğu için de vücut savunmasında oldukça önemli görev vardır. Demek ki üç önemli görev varmış. Plazmayı tekrardan kana veriyormuş. E, yağların ve adik vitaminlerinin e, emilimini ve buradan sonra da kana karışmasını sağlıyor. Aynı zamanda bağışıklıkta da görevi vardır. Lenf sisteminin özelliklerine bakacak olursak albümin, fibrinojen gibi kan proteinlerini içermez. Bu nedenle geç pıhtılaşır. Demek ki içerisinde arkadaşlar kanın pıhtılaşmasını sağlayacak olan albümin ve fibrinojenimiz yoktur. O nedenle arkadaşlar çok geç bir sürede pıhtılaşma olayını gerçekleştirecektir. Al yuvar hücreleri içermez ancak ak yuvar hücrelerini içerir. Zaten bu nedenle rengi saydamdır. Daha sarımsı saydam bir rengi vardır. E, bu nedenle e, içerisinde al yuvar olmadığını da anlayabiliriz. Lenf damarlarının uçları sonludur. Biraz önce dediğimiz gibi bizim bu şekilde lenf kılcallarımız vardır arkadaşlar. Buradan plazmayı katarız mesela. Burada lenf toplar damarıyla kanımıza karıştırabiliriz. Kalp gibi bir pompalama sistemi yoktur. Çünkü atar damarı yoktur arkadaşlar. Atar damarı olmadığı için de e, ne yapamayacaktır? Bir e, itme kuvveti gibi böyle çok e, kanın akışında veya işte basınçta önemli olan bir atar damarına sahip olmadığı için toplar damarları bulunduğu için bir biraz önce biz size işte yani bir önceki videomda toplar damarlarda kanın ters yönde akışından bahsetmiştim. İşte o bunun için de geçerlidir. Yani çizgili kasların itme kuvveti, işte sağ kulakçığımızın emme kuvveti ya da arkadaşlar genel olarak baktığımızda yukarıya doğru bu yer çekiminin ters yönde çıkmayı ne gerektiriyorsa hepsi bunda da vardır. E, lenf damarlarında lenf sıvısının akış sırasında geri dönmemesi için kapakçıklar bulunur. Toplar damarlar için de söylemiştik bunu. Yine yer çekiminin ters yönde çıkması için. İşte bunlarda da tek yönlü açılan kapakçıklar mevcuttur. Lenf damarlarının geçirgenliği fazladır. Sonuçta arkadaşlar geçirgenliği fazla olmak zorunda. Çünkü plazmayı tekrardan lenfe alıp buradan kana götürüyorum. Geçirgenliğim oldukça fazla. Lenf sıvısının akış yönü dokulardan kalbe doğrudur. E sonuçta atar damarım yok, toplar damarım varsa toplar damarda kalbe getiriyorsa yönümün bu şekilde olmasını bekliyorum. Peki ödem nedir? Arkadaşlar kandan sızan kan plazma miktarı, kandan sızan kan plazma miktarı lenfe emilenden arkadaşlar daha fazlaysa o zaman sıvı burada kalır ve ödem oluşur mantıken. Ee, bu duruma biz ödem diyoruz. Peki ödemin nedenleri nelerdir? Şu benim lenf kılcalım olsun. Tekrardan gösterelim.
Şu da arkadaşlar bizim e, yani bu normal bizim kılcal damarımız. Bu da bizim lenf kılcalımız arkadaşlar. Burası da e, doku sıvısı, yani dokular arası boşluk olarak düşünebilirsiniz. Peki nedenlerimiz nelermiş? Hemen bakalım. Lenf yolunun tıkanması. Arkadaşlar burada bulunan bir doku sıvısından bahsediyoruz. Doku sıvısı diyelim. Bu doku sıvımız arkadaşlar buradan içeriye girmesi gerekiyor. Ancak lenfimiz tıkanırsa o zaman burada kalır. Bu da ona neyi sağlayacaktır? Ödem oluşmasını, yani şişliğe, orada bir şişliğe neden olacaktır. Kılcallarda kan basıncının artması. Kılcalımızda arkadaşlar eğer kan basıncımız artacak olursa daha fazla çıkış olacak. Starling hipotezini hatırlayalım. Daha fazla çıkış olacaktır. Bu da yine burada birikime neden olacaktır. Yine ödem oluşur. Kan ozmotik basıncının normalden düşük olması. Ozmotik basınç içeriye doğru çekme kuvvetiydi. Normalden düşerse fazla çekemez. Bu durumda burada yine birikir, yine ödem oluşur. Kılcallarda protein miktarının azalması. Şimdi burada benim proteinim azalırsa arkadaşlar, protein miktarım azalırsa aslında ne olacaktır? Ozmotik basıncım azalacaktır. E, ozmotik basıncım azalırsa çekme kuvvetim azalacaktır. Yine birikir, yine ödem oluşur. Böbreklerde tuz kaybının önlenmesi. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla e, tuzlu tükettiğiniz zamanlarda da e, ödem oluşumu gerçekleştir, gerçekleşiyor. Histamin nedeniyle kılcal damar geçirgenliğinin artması. Histamin dediğimiz şey arkadaşlar kılcal damarın geçirgenliğini arttırır ve daha çok araya çıkmasına neden olur. Bu da yine ödem oluşmasına neden olacaktır. Lenf sıvısı iki yolla kan dolaşımına katılıyor. Zaten ikinci yolunu sindirim sisteminden biliyorsunuz. Birinci yola bakalım arkadaşlar. Baş bütün olarak göğsün sağ kısmı ile sağ koldan toplanan, yani başımızın tamamını alıyorum. Sağ göğsümüzü ve sağ kolu hepsini alıyoruz. Büyük lenf kanalından geçiriyoruz. Sağ köprücük altı toplar damarıyla üst ana toplar damara getiriyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Başımızın tamamı, sağ kolumuz, göğsümüzün sağ kısmı. Buradaki o son, yani uçları sonda olan lenf kılcallarım alıyor. Sonra büyük lenf kanalına getiriyor. Büyük lenf kanalından sağ köprücük altı toplar damarı derken üst ana toplar damarından kalbin sağ kulakçığına dökülüyor. İkinci yolumuz ise işte bu e, bahsettiğimiz arkadaşlar sindirimdeki bacaklar ve bağırsaklardan ve göğsün sol tarafından toplanan lenfleri alıyoruz. Yani bunun dışındakileri alıyoruz. Sonra L P G olarak söylemiştik yine. Lenf kılcalları yani külüs borularından alıyorum. Peke sarnıcından geçiriyorum. Göğüs kanalından geliyor. Sol köprücük altı toplar damarından üst ana toplar damara. Farkındaysanız lenf sıvısı ilk defa kanla buluştuğu yer sağ köprücük altı toplar damarı ve sol köprücük altı toplar damarıdır. İlk defa birbirleriyle karşılaştıkları yer üst ana toplar damardır. Buradan birlikte sağ kulakçığa dökülürler. Demek ki başımızın bütünü, göğsümüzün ve kol sağ, sağ kolumuza baktığımızda büyük lenf kanalından geçip sağ köprücük altı toplar damarına, üst ana toplar damarına geliyorum.
Bacak, bağırsak ve diğer kısımların hepsinden alınanları da L P G lenf kılcalı peke sarnıcı göğüs kanalından geçirip sol köprücük altı toplar damarından üst ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına dökülüyoruz. Dolaşım sistemi rahatsızlıklarına bakalım. Anemi. Arkadaşlar al yuvar sayısının normalin altına düşmesi durumudur. Farklı sebepleri olabilir. Bunlar arasında işte yaralanma, travma gibi durumlarda ortaya çıkabilecek kan kaybı durumları. Demir biliyorsunuz demir arkadaşlar hemoglobin yapısında bulunuyor. Eğer bunu yetersiz alırsanız yine kansızlık ortaya çıkacaktır. Kemik iliklerinin çeşitli sebeplerden dolayı e zaten kemik iliğinde kan hücresi üretiyorduk. E burada e, eğer ki görevini yapamazsa yine kan yapımının azalması. Orak hücre anemisi gibi kalıtsal faktörler, B vitamini eksikliği de yine anemiye neden olabilir. Lösemi kan kanseridir. Bu sefer arkadaşlar bir azalma değil artış söz konusu. Kan kanserinde ne yapıyoruz? Akyuvar sayısı kontrolsüz bir şekilde artıyor arkadaşlar. Ee, bu da arkadaşlar kanserli akyuvar hücrelerinin fonksiyon yapabilme gücü çok azdır veya yoktur. Löseminin en karakteristik özelliği diğer dokulara hızla yayılmasıdır. Lösemik hücreler karaciğere, lenf benzeri gibi bölgelere yayılır. Lösemik hücrelerin çoğalması kontrol altına alınmazsa vücut sıvısındaki besin maddelerine, yani sonuçta çok fazla sayısı var ve de kendi yeteneği çok az ve de e, ortamda bulunan besini, amino asidi, vitamini hızlı bir şekilde tüketiyor derken protein kaybı ve kişinin enerjisi, enerjisiz e, kalması sonucu kişide hayati tehlike oluşuyor arkadaşlar. Evet, burada daralmış bir bölge görüyorsunuz. Onu da belirtelim. Hipertansiyon yüksek tansiyondur. Normalde bizim küçük tansiyonumuzun seksen, büyük tansiyonumuzun ise ortalama olarak yüz yirmi olması gerekiyordu. Büyük tansiyon yüz kırkın üzerine çıkarsa, küçük de doksanın üzerine çıkarsa yüksek e, olması durumuna biz hipertansiyon adını veriyoruz. Sebebi beslenme bozukluğu, aşırı kilo, metabolizma bozukluğu, stres, genetik gibi faktörler olabileceği gibi hormonal sistem, böbrek rahatsızlıkları gibi başka hastalıkların etkisi de olabilir. Hipertansiyon tedavi edilmezse uzun vadede ölümle sonuçlanabilecek kalp krizi, beyin kanaması, böbrek hasarı, felç veya görme bozuklukları ortaya çıkar. Uzun süre yüksek kan basıncına maruz kalan damarlarda kalınlaşma olur. Bu durum damarların esnekliğini azaltır. Damarlarda daralmalar meydana gelir. Yüksek tansiyonu kontrol altına tutulması gerekiyor. Yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi normal şartlarda böyle olması gereken e, endotelyumumuz ne oluyor? Bu şekilde daralma e, gerçekleştiriyor. E, kontrol altına alabilmek için ne yapmamız gerekiyormuş? Aşırı kilolu olmayacağız. Alkol ve sigara kullanmayacağız. Tuzlu besinlerden kaçınacağız. Stresten uzak duracağız. Potasyum, kalsiyum ve magnezyum bakımından zengin besinlerle beslenmemiz gerekiyor.
Koroner damar hastalıklarına bakacak olursak arkadaşlar, koroner damar hatırlayın, kan, bizim kalbimizi besleyen damardı. Koroner damarların çapları küçüktür. Kolesterol, bağ dokusu, kalsiyum gibi maddeler birikerek damar çeperinin kalınlaşmasına ve dolayısıyla daralmasına neden oluyor. Damarların daralması ve tıkanması, daralmanın olduğu yerde kanın pıhtılaşmasına ve böylece bölgenin devamında kan miktarının yetersiz hale gelmesine neden oluyor. Ee, böylelikle işte e, kanımız besleyemiyor arkadaşlar ve doku ölümü gerçekleşiyor. Ortaya çıkan kalp krizi kişinin ölümüne dahi sebep olabilir. Koroner damarların daralması durumunda koroner damarın tıkalı bölgesinin yerine o bölgenin işlevini gerçekleştirecek şekilde kişinin kendi vücudundan alınan damar bypass operasyonu ile orta, aortamıza bağlanıyor ve kalbin beslenmesine devam ettirilmesi sağlanıyor. Gördüğünüz gibi daralan koroner damar bu şekilde görülüyor e, ve de bes, yani kanın dolayısıyla besinin ve oksijenin geçişini engelliyor. Kalp krizi, bu da akut miyokard enfarktüsü arkadaşlar. E, neden miyokard kısmını söylüyoruz? Çünkü koroner damar burada bulunuyor. Onu da belirtelim. E, koroner damarlarda bir tıkanıklık olursa kalp dokuları beslenemez ve oksijensiz kalır. Doku hücreleri ölür. Bu durumda kalp kanı pompalayamaz. Vücut dokularına giden kan akımı durduğu için bu dokularda oksijensiz kalırlar. Buna biz kalp krizi adını veriyoruz. Yine koroner damar rahatsızlıklarından bir tanesidir. Varis arkadaşlar, toplar damarlarda yukarılara doğru kan gitmeye çalışırken çok fazla ayakta duran kişilerde arkadaşlar kapakçıklarda sıkıntılar oluşur ve dışarıya doğru e, kan birikimi gerçekleşir. Şurada görmüş olduklarınız toplar damar kılcallarında, yani toplar damarlarımızdaki kirli kandır. E, ve birçok yöntemi vardır. İşte e, lazer yöntemi var arkadaşlar. Direkt olarak alınabilir yani oradaki kirli kanımız. Aynı zamanda sülük e, ile yine oradaki kanın alınması yöntemi var. Veya arkadaşlar e, bu işte varis çorabı dediğimiz çoraplar sayesinde aşağıya doğru sıktırarak yukarıya doğru bir açılma söz konusudur diyebiliriz. Lenfoma en hızlı ilerleyen kanser türlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Ama başarı da oldukça yüksektir bunların tedavisinde. Lenfomalar, lenfatik yapılardaki normal hücrelerin yerinde anormal şekil ya da hızlı bölünme özellikleri olan hücrelerin ortaya çıkması neticesinde lenf düğümlerinin şişmesi anlamına gelecektir. Lenfomanın belirtileri arasında en sık görülen boyunda, koltuk altında yani lenf düğümlerinin olduğu kasık bölgelerinde ağırsız şişkinlikler vardır. Ateş, kilo kaybı, halsizlik, yorgunluk hissi, gece terlemesi, iştahsızlık da diğer belirtiler arasındadır. Eee Hücre tipine, hastanın yaşına, hastanın tedavi kaldırıp kaldıramayacağına ve lenfoma tipinin hızlı ya da yavaş seyirli oluşuna göre bunun tedavisi değişmektedir. Kangren biliyorsunuz arkadaşlar, Kanın o bölgeye ulaşamaması nedeniyle bir süre sonra doku ölümünün gerçekleşmesidir. Üfürüm ise kapakçıklardaki sorunlardır arkadaşlar. Ee, kanın gitmesi gereken yönün tersine gitmesi. Mesela biküspit kapakçıkta mıyım arkadaşlar? O zaman sağ kulakçıktan sol kulakçığa gitmesi gerekiyordu. Kasılma sırasında tekrardan sol kulakçığa dönüyor mesela. Bu bizim için bir üfürüm olayıdır diyebiliriz. Şimdi savunma ve bağışıklık konumuza gelecek olursak bakalım. Enfeksiyon önce bulaşma. Bunu nedir bakalım? Mikroorganizmalarımızın vücudumuzun içerisine girdikten sonra çoğalması olayına biz enfeksiyon adını vereceğiz. Bağışıklık ise vücudumuza giren mikroorganizmalara karşı bizim vermiş olduğumuz tepkilerdir arkadaşlar. Savunmamızdır. Bunu sağlayan sisteme ise bağışıklık sistemi ya da immün sistem adını veriyoruz. Bunu inceleyen bilim dalına da immünoloji adı verilir. Arkadaşlar vücudumuza girecek olan, önce şunu bir gösterelim. Ee, bağışıklık dediğimiz zaman arkadaşlar öncelikle bizim e, bir savunma yapmamız gerekiyor. Savunmanın birinci hattı, ikinci hattı, üçüncü hattı gibi hatlarımız olacak. Ama bunlarda özgül olmayan bağışıklık veya özgün olmayan olmayan bağışıklık, yani spesifik veya spesifik olmayan olarak da düşünebilirsiniz. Ve özgül bağışıklık olarak ikiye ayıracağız. Öncelikle arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer ki içeriye doğru girerken sadece ona özgü değil de hangisi girerse girsin aynı tepkiyi vereceksen biz buna özgül olmayan bağışıklık diyoruz. O yüzden savunmanın birinci hattı ve savunmanın ikinci hattı özgül değildir. Ancak savunmanın birinci hattına geldiğinizde bunun özgül bağışıklık olduğunu gözlemlersiniz. Bu da şu demek, hangi hastalık geliyorsa ona özgü bir tepki vereceğiz anlamına gelecektir. O zaman özgül olmayan bağışıklık olan savunmanın birinci hattına bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada ne var? Deri mikroorganizmalarının girişini önler. Şu an sadece hastalıkla ilgili bir mikrobun içeriye doğru girişini engellemeye çalışıyorum. Derideki ter ve yağ salgılarının ortam pH'ını düşürüyor. Midenin asidik, bağırsağın bazik ortamı bakterileri öldürüyor arkadaşlar. Bu da savunmanın birinci hattıdır. Mesela gözyaşımız, gözümüze bir şey kaçtığı anda neyin kaçtığı önemli değil bakın. Bu spesifik olmayan bir bağışıklıktır. Ben o gözyaşını çıkartıyorum. Sindirim ve solunum kanalındaki lizozim içeren salgılar bakterileri öldürüyor. Bunların hepsi savunmamızın birinci hattıdır. Diyelim ki mikroorganizmamız savunmanın birinci hattını geçti. O zaman savunmanın ikinci hattını göreceğiz. Ya fagositoz yapacağız arkadaşlar ya doğal katil hücreler sayesinde bunları işte parçalayacağız. Antimikrobiyal proteinlerden interferonlar sayesinde virüslerin üremesini durduracağız. Veya iltihaplanma dediğimiz yangısal tepki sayesinde e, bunun yine girişine engel olmaya çalışacağız. Ateşin yükselmesi sayesinde işte fagositozu falan kolaylaştırarak hala durdurmaya çalışacağız. O zaman savunmanın ikinci hattına bakalım.
Fagositoz yapanlar nötrofillerimiz ve makrofajlarımız arkadaşlar. Akciğer alveollerindeki makrofajlar, karaciğerde Kupffer hücreleri, sinir hücrelerinde mikroglia hücreleri gibi hücreler sayesinde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Fagositoz yapıp mikrobu içerisine alıp parçalıyoruz. Doğal katil hücreler ise fagositoz yetenekleri yoktur. Ancak lizozim salgıları ile virüs bulaşmış ya da kanserleşmiş hücreleri ve mikroorganizmaları parçalıyor. Böylelikle bir savunmanın ikinci hattında görev alıyor. Yine özgül değildir. Antimikrobiyal proteinlerden interferonlar, hangi virüsün geldiği önemli değil arkadaşlar. Yayılmalarını önlüyoruz, üremesini durduruyoruz ve fagositoz yapan hücreleri uyarıyor. Yani fagositoz yapanları uyararak aslında e, ve üremesini durdurarak yine savunmamıza destek veriyor. İltihaplanma ve yangısal tepki. Doku yaralanması olduğunda bazofil ve mast hücreleri, bağ doku hücrelerinden ikisi arkadaşlar, histamin salgılıyor. Yaralı dokuya kan akışı artıyor. Nötrofil ve makrofaj hücreleri bu bölgeye gelip ağrı ve kızartının oluşmasına bazofil hücrelerine, hücreleri neden oluyor arkadaşlar. Yani bu bölgeye akışkanlığın sağlanmasını sağlıyor diyebiliriz. Eğer ateşimizi yükseltirsek de mikroorganizmaların üremesini durduruyoruz. Fagositozu kolaylaştırıyoruz. Yani aslında metabolizmayı hızlandırarak arkadaşlar biz e, ateşimizi yükseltiyoruz ve böylelikle de mikroorganizma üremesini durdurmaya çalışıyoruz. Fagositozumuzu kolaylaştırıyoruz ve böylelikle parçalanması hızlanıyor. Doku tamirinde e, metabolizmam hızlı olduğu için e, hızlandırıyoruz diyebiliriz. Diyelim ki arkadaşlar savunmanın birinci hattı, ikinci hattı işime yaramadı. O zaman savunmanın buraya bir yazmışım. Pardon, onu düzeltelim. Üçüncü hattı arkadaşlar. E, savunmanın üçüncü hattı özgül bağışıklıktır. Şimdi biz özgül, özgül bağışıklığımıza giriyoruz. Bu da lenfositlerle yapılan savunmadır. Bir önceki videomda B ve T lenfositlerden bahsetmiştim. İşte burada yine karşımıza çıktı. T lenfositler giren mikroorganizmanın antijenlerini tanımaktan ve bu antijenleri B lenfositleri tanıtmaktan sorumludur. Zaten B bellek lenfositi demiştik. Normalde T lenfositini tanıyacak, B lenfositi tanıtacak ve de bu da hafızaya atacak. Bir dahakine hastalık etkeni geldiğinde B lenfositler daha fazla sayıda antikor üretmesine neden olacaktır. B lenfositleri ise antijenlere karşı antikor üretiminden sorumludur. Bu nedenle T lenfositleri hücresel, B lenfositleri ise humoral bağışıklık sağlar. Demek ki elimizde iki tane lenfosit çeşidi var. Biri B, biri T. B lenfosit arkadaşlar humoral bir bağışıklık sağlayacak. Bir kısmı plazma antikorlarına dönüşürken bir kısmı ise arkadaşlar belleğe dönüşecektir. Ve aynı zamanda antikor ürettiği için de savunmanın üçüncü hattında görev alacaktır. T lenfositleri ise hemen direkt olarak göğüs göğüse çarpışacak. O yüzden hücresel bağışıklıktır. Aynı zamanda tanımış olduğu hastalığı B lenfositleri tanıt, tanıtmakta da görevlidir. Humoral bağışıklıkta üretilen antikorlara immünoglobulinler adını veriyoruz. Tüm immünoglobulinler kan ve lenfteki bakteri, virüs ve toksinlere karşı etkilidir. Bunlar müfredatımızda olmadığı için bu kısmı geçiyorum arkadaşlar. Yine de bakmak isteyen arkadaşlarım videoyu durdurup bakabilir.
Humoral bağışıklıkta B lenfositlerinden bazıları antikor üretirken biraz önce söylemiştim. Bazıları da hafıza hücrelerine dönüşüyor. Hafıza hücreleri vücudumuza giren mikroorganizmaların antijenlerini tanır ve bu antijenlerin hafızalarında tutarlar. Kızamık antijeni hiç unutulmazken örneğin tetanoz antijeni beş yılda bir hatırlatılması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden beş yılda bir tetanoz aşısı olmalıyız. Bağışıklık çeşitlerine baktığımız zaman ise ya doğuştan gelmiştir ya da kazanmışızdır arkadaşlar. Doğuştan gelenlerimiz biz e, doğuştan antikorlara sahibiz arkadaşlar. Biz buna e, doğuştan gelen bağışıklık diyoruz. Türe ve ırka özgüdür. Örneğin zenciler sarı humma hastalığına karşı doğal bağışıklıkları vardır. Sığır vebası, tavuk kolerası gibi hastalıklar insanlarda etkili değildir örneğin. Bunlara bizim doğuşu, doğuştan bağışıklığımız vardır. Kazanılmış dediğimizde ise aktif ve pasif bağışıklık olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Aktif bağışıklık diyorsak mantığımız şu. Bu arkadaşlar antikoru benim üretmem gerekiyor. Her ne olursa olsun ister bana aşı verin, isterseniz hastalığı geçireyim antijeni verin bana. Mutlaka aktif bağışıklıkta antikoru benim üretmem gerekiyor. Ancak pasif bağışıklıkta serumla sağlanıyor. Birey hastalandıktan sonra yapılan antikor takviyesidir. Yani antikoru ben üretmeyeceğim, dışarıdan verilecek. O zaman tekrar edelim. Kazanılmış bağışıklığımız aktif ve pasif bağışıklıktır. Eee Aktif bağışıklıkta antikoru ben üreteceğim. Pasif bağışıklıkta antikor bana dışarıdan verilecek arkadaşlar. O zaman serumu nasıl elde edildi? Biraz önce sözümüzün arasına geçmişti arkadaşlar bu. Hasta kişiden antijeni alıyorum, yani mikrobu. Ata enjekte ettik. At veya sığırdan elde ediliyor. E, atta antikor oluşumu sağlanıyor arkadaşlar. Daha sonra atın antikor içeren kanı alınıp çökelmesi bekleniyor. İşte bu çökelme sırasında fibrinojen fibrine dönüştüğü için serumun içerisinde plazmadan farklı olarak e, fibrinojen bulunmaz diyoruz. Çünkü pıhtı atıyor. Çökelmeden sonra oluşan serum alınır ve hastaya enjekte edilir. Dolayısıyla biz önce hasta kişiden antijen alıyorum. Sonra ata veriyorum. Atın antikor oluşturmasını bekliyorum. Sonra bunun çökelmesi bekletiyorum. Sonra alıp bunu e, tekrardan hastaya veriyoruz. Serum ve aşı arasındaki farka bakacak olursak serum antikor içeriyor arkadaşlar ama aşı antijen içeriyor. Yani seyreltilmiş mikroba biz aşı diyoruz. Siz aşıyı vurursunuz, sonra vücudumuz ona karşı antikor üretir. Birinci bağışıklığı sağlarsınız ve ikinci defa gerçekten hastalık geldiğinde bizim B lenfositlerimiz sayesinde daha hızlı bir savunma yapabiliriz. Hastalandıktan sonra kullanılır serum. Ancak aşımız hastalanmadan önce kullanılır. Yani serum bir tedavi yöntemidir, aşı bir korunma yöntemidir diyebiliriz. Tedavi edicidir, tedavi edici değildir.
Pasif bağışıklık sağlar, aşı ise aktif bağışıklık sağlar. Çünkü mikrobu veriyor, antikoru ben üretiyorum. Etki, etkisi kısa sürelidir ama aşının tabii ki hastalığa göre etkisi uzun sürelidir diyebiliriz. Akyuvarlar hangi yapılarla savaşır? Bakterilerle, mikroorganizmalarla, virüslerle, kanserleşmiş hücreler ve nakledilen doku ve organlarla savaşır arkadaşlar. Doku uyuşmazlığı buradan geliyor zaten. Alerji, vücudun antijenlere karşı gösterdiği aşırı bağışıklık tepkisidir. Vücudun kendi dokularına karşı oluşturduğu bağışıklık nedeniyle görülen hastalıklara otoimmün hastalıklar denir. Örnek eklem romatizması, insüline bağlı diyabet. Mesela arkadaşlar iki tip diyabet vardı, tip bir ve tip iki. Tip birde kendi e, beta hücrelerimizi yok ediyorduk mesela arkadaşlar. İşte bu otoimmün bir rahatsızlıktır diyebiliriz. E, çölyak, ince bağırsak mukozasının bozulmasıyla ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Bu da yine aynı şekilde e, ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, bağışıklık sistemimizi ve lenf sistemi konumuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.